Allah koru beni Allah.
Evet arkadaşlar.
Allah koru beni Allah.
Devam edelim.
Allah koru. Çökerse ben.
Yunus. Neredesin?
Çökerse benim adım.
Ya evet evet burada bir resim çekilelim ya.
Neredesin?
Tamam hadi.
Nerede?
Neredeyiz? Kilisedeyiz şu an.
Kilisedeyiz, yeraltı, kaymaklı. Şehrindeyiz canım benim. Mua.
Ya. Ya. Ben de
Mehmet abi. Mehmet abi. Elini ver abi. Nereye gidiyorsun? Ben de götür. Abla kovboy olmuşsun sanki.
Kafanı eğselim dayı.
Ay kafamı vuracaktım. Gerçekten mi lan?
Oğlum tam da benim boyuma göre yapmışlar ya.
Abo gel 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 gel. gel.
Tam da benim. Oğlum deme.
Ay daha gidiyor muyuz ya? Ben taş taş.
Ali abi.
Birazdan mobilyadan başlayacak.
Mobilyadan yani hiç huriler yok mu?
Arkadaşlar Kuymaklı mağarasındayız şu an. Çok güzel bir yer. Bayağı güzel.
Bilemezsin. Vallahi bunlar
Ceylin. Ne yaptın?
Vallahi şu an cin çıkabilir diye korkuyorum.
Ne çıkabilir?
Cin.
Sence?
Bilmem.
Ben gidiyorum o zaman bırakın.
Ceylin.
Abi ne var burada?
Oğlum adam kafasını vurmuş, yarmış.
Nereye?
Az önce yaşlı bir amca.
Kanıyor muydu?
Yarılmış böyle açılmış çiçek gibi. Aa.
Aa ben, aa ben yukarıya çıkmış.
Abi ne yapıyorsun ya sen burada? Ceylin?
Ya.
Göstersene bize orayı. Dediğin yeri. Adam kafasına vurmuş burada.
Bu burada değil.
Nerede?
Şurada. Böyle inerken orayı şu an kapattılar. Adama bakıyorlar.